Şimdi bak, aşağıdakilerden hangisi milli mücadeleye zararlı cemiyetlerden birisi değildir diyor. Bak lan oğlum, soruyu öyle bir soruyor ki, tamam mı, adamın kafa ne oluyor? Gidiyor. Bak bir daha sorayım sana. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadeleye zararlı olmayan cemiyetlerden birisi değildir diyor. Esselatu ve kafa gitti. Şıklardan çıkarttırırsınız. Klasik sorumuz. Çıkmış sorulara bakın görürsünüz. Soru aynen şu. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele de zararlı cemiyetlerden biri değildir diye sordu. Şıklara bak. Mavri Mira, Etniki Eterya, Pontus Rumya, Sulh ve Selameti Osmaniye, Kilikya. Şimdi Celal Hoca öğrenci mod. Celal ne dedi? Beş seçenek varsa dedi. Dördü bir yanını biri bir yanını gösterdi değil mi? Mavri Mira, Cavurca geç. Etniki Eterya, Cavurca zararlı geç. Pontus Rumya, Cavurca geç. Sulh ve Selameti Osmaniye. Osman sen bir dur. Tamam. Kilikya, Cavurca geç. Puh, Bismillah. İşaretle. Sulh ve Selameti Osmaniye. Yanlış. Yanlış. Buradan çıkacak sonuç. Her adı Cavurca diye gördüğün zararlı olacak diye bir kaide yok. Her gördüğün sakallı Osman da deden değilmiş. Kilikyalılar yararlı, Sulh ve Selameti Osmaniye zararlı bir cemiyetmiş. Tamam. Bilin oraya kocaman bir ok çıkar. Kilikyalılar Çukurova'yı savunan yararlı cemiyettir. Ermenilerle mücadele etmiştir. Bitti.